Alabiliyorsan mutlaka al. Hadi koşalım direkt ya.
Abi şuradan az önce bataryayla şey çıktı.
Bak kanka yine.
Ben bir daha bir bakayım da. Aynen. Oyun dedi al sana batarya.
Ben sana başta dedim. Sen verecektin onu bana. <laughs> Ben kasaya atacaktım.
7x. Vereyim mi abi, takarsın.
Yok lan yok. Sen kullan.
AK-74 kullanan var mı aranızda?
Ben kullanmıyorum.
Çöp attı ya. Bu para attı sadece.
Klasik para. Da.
Pencereler gidiyor.
Bir şey söyleyeyim sana. Sanki fabrikada var sanki.
Pencerelere bak. Efendim. Var var, fabrika var zaten de.
Fabrika uzakta kaldı da. Fabrikadan direkt burayı oynamış da olabilirler.
O sana sıkan solumuz muydu, sağımız mıydı?
Soldan geldi bana. Soldan geldi ses. Önümüz var ya bak. Göremiyorum ama var. Burada bir tane bot öldürülmüş. İçeriye girmişler. Şeyde, motelin önünde.
Oynayalım mı?
Kapı girişinde de bir tane ölü var.
Altımıza var bir tane.
Altımızdaki bottur diye düşünüyorum.
Abi arkaya gösterme de sen. O sniper beni tedirgin etti. Şimdi gelecek arkadan.
Susturucu mu attı sniper? Ben duymadım çünkü şeyi.
Yani bilmiyorum artık susturucum vardı yok muydu da.
Susturucu vardı da böyle çok iyi bir susturucu değildi ya. Biri yürüyor.
Önümüz ya, önümüzde.
Bizim solumuz da sıkıyor bakın.
Sol ya zaten var, onu biliyoruz da. Koşuyor birisi. Altımızdaki bot.
Abi sanırım orada gördüm birini sütunun sağında.
Evet o boto. Değil mi? Boto.
Bot ya bot, altımızdaki bot.
O bot. Yok o diyor değil, şey diyor. Arka tarafta solumuzdakini diyor. Sütunun orada bir
Motelin
Abi orayı bırakıp 30'a baksana.
adam var da. Ha gördüm gördüm, gel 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 vur şunu kanka. 20'de bak, 20'de. 20'de bak. Tam 20'ye bak. Vursana onu 20'de.
uzak 20 mi?
Evet evet uzak 20.
Yok.
Bak orada 20'de.
Ha, yok, ben niye görmüyorum, yok.
Orada kanka.
Aga 20'ye bakıyorum şu an. Yok.
Allah Allah. Ben görüyorum.
Lan nerede anasını satayım, ben mi körüm?
Bak orada beyazlık var. Beyazın solunda ağaç var orada. Ağacın solundaydı. Şu an yok ama.
İşte yok.
Onlar çiftliğe oynadı, arkamızdan gelecek.
Gelsinler, köprü var.
Hadi.
Çep.
Fabrikada bomba mı?
Sağdan geldi vallahi ses.
Fabrika değil. Sağdan geldi o. Aha, sağdan.
Benim kulaklık şey de sağırım.
Adamlar orada şu an dolanıyorlar bak aşağıda. Dolanıyorlar aşağıda.
Gördün mü hiç?
Aha, ben gördüm. Dolanıyorlar aşağıda.
Şu an gördüm mü yani onu diyorum.
Su,
Çünkü 20'ye bakıyorum, yok, kimse yok.
Arkamız geliyor. Öldü.
Yön versene.
240.
tek miydi acaba?
Yok, CTRL'ye geliyordu. İkincisi vardı büyük ihtimalle.
Kırmızı mermim var vallahi, patlatırım 20 tane.
Bomba atayım mı?
Bence atma.
Aa, bomba almayı unutmuşum ki.
Ah ulan yine ben de harbiden. Monk sen o 20'yi kesmeye devam etsene bro. Tam olarak nerede vurdun? 240'ta dedin değil mi? Adamı görmüyorum ki ben vurduğun adamı.
Evet.
Ben de görmüyorum o seni dediğini.
Ben gördüm cesedi de 235. Aa, iki tane ağaç var onun sağında böyle. Şu an lootlamıyorlar ama vardır arkadaşı.
Bekliyorlardır muhtemelen. Vallahi ben uzak kesiyorum. Hiç kimse görünmüyor ha Yasin.
Hadi ya, diğeri de gelsin, o da yesin pıt pıt.
Motel şu anda
Motel bir şey yapmıyor ya. Ne sıkıyor ne bir şey yapıyor. Motel ben anlamadım.
muhtemelen herkesi öldürdüler ve loot yapıyorlar şu an.
Biri beni koruyabilir mi? Ben bu adamı lootlasam.
Sana bir bakayım neredesin sen? Öldün.
Oo.
Ne oldu lan sana mı?
Arkamız arkamız arkamız.
Nerede arkamızda?
Arkamız nerede?
Burada şey 85 yönü susturucu sıktı.
Onu duydum da arkamız değil ki o şey.
Bak abi sen oraya, ben arkayı tutuyorum.
Yakın değil.
Yakın bu arada. Aa bak bir koşuyor koşuyor. Yüzden 105'e doğru koştu. Kırmızı var ya, kırmızı tren gibi bir şey. Onun orada.
Ağzına tükürdüğümün taşı. Görüşüm yok ya. O kırığa doğru, yatağa doğru pardon koşuyorlar herhalde.
Gelin motele bu taraftan oynayalım.
Koştular. Aynen. Oradan doğru koştular kanka. Şuradan doğru koştular içeri doğru.
O az önce senin baktıkların mı acaba ya?
Otele doğru.
Monk?
Bilmiyorum. Ama onlar da susturucu yoktu ki ya. Onlar susturucusu oynuyordu. Susturuculu. Adam dibimizde. Adam dibimizde. Dibimizde.
Vuracağım dur lan dur.
Bot mu lan o?
Siktir.
Oğlum bot değil mi o? Aşağıda.
Sola hayır hayır. Gerçek gerçek. Solu sen al, sağ bende.
Aşağıda.
Monk solu sen al. Evin altındaki tentenin oraya girmiş olabilir.
Evet tenteye girdi tenteye. Pushlayalım mı buna?
Bende yakın yok. Siz yakın hayır. Yani yakın oynayacaksanız koçum ben oynayamam.
Bomba var mı?
Yok.
Bomba atsanıza şuraya beyler.
Yok, bombamız yok. Bombamız yok.
Adam bak tam şu arada. Şu arada. Aşağıda.
Bombam yok benim. Monk soldan tut kanka sen orayı. Soldan tut.
Tamam.
Tek kişi mi eminsiniz?
Tek tek tek.
1-1. Şu aradan sokabiliyorsan soksana, şu aradan sokabiliyorsan. Bak şurada bir ara var.
Bomba yok, bomba yok.
Bombamız yok.
Ha yok mu? Okey.
İçeride oynuyor. Yakın oynamanız lazım onu ölmesi için. Öldü mü?
Öldü.
Gördüm. Evet öldü.
Tamam.
Çok iyi.
Öldü öldü.
Aşağıya oynayın abi.
Girdim aşağıya içeri. Buna bakacağım.
Burada.
AK'si var bunun.
Falı var beyler.
Ben yani kullanmayacaksanız alırım yakın. Siz bilirsiniz.
Al abi, al al al. Al fal sana yakın lazım. Şu arkadakinde kaldı benim akıl ya. Vurdum, lootlayamadım.
Nerede lan? Aa burada ölmüş. Aha M32 kulaklık, bunu alayım.
Abi herkes de loot'a çökmesin.
<clears throat> Kaskınız iyi mi sizin?
Benim kaskım 0 şey 1 level. Yani 3 level özür dilerim.
Tamam.
Adam full mor mermi oynuyormuş.
Şarjörlerini alayım hemen.
Adamı çok güzel vurdum bu arada. Ben abi bu saatten sonra bu silahım ya ben. Bak direkt bu silahım.
O silah güzel bu arada. Beyler etrafı kontrol edin de ölmeyelim oğlum, birisi gelip şey yapmasın. Kulaklığı olmayan Zo 38 kulaklık bıraktım oraya. Alsın bunu adamdan.
Onun tepkisi dolu olabilir. Dikkat et boss. Pek birlikte oynayalım istiyorsan.
Siz beni görün yeter ya.
Önümüz.
Önümüzde fight var evet. Aa yedim.
Sol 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 sol.
Yiyorsun.
Sol. Ölme.
Bu ne ya?
Nerede? Nerede?
Direkt önümüzde adam.
Hayır, sol aşağıda, sol aşağıda.
Aynen oradaydı adam işte.
Dur, ses verme lan, ses verme. Yasin ses verme.
Abi geri çekildim. Ağrı kesici içeceğim. Zaten ses veriyor karakter.
Geliyor birden fazla, birden fazla.
Bombam olsa.
Ses geliyor, ses geliyor, ses geliyor, ses. Derken lan sıkmasaydın.
Öldü.
Ha tamam.
Öldü öldü.
Tek miydi o peki?
Direkt kafaya. Arkası ağaçta.
Öldürdüm, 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 tamam. Kaç kişiydi bunlar? Ya şey, Monk.
Monk.
Efendim.
Kaç kişi?
Kaç kişiydi bunlar?
Bakayım.
Su içiyorum abi.
Biz iki kişi öldürdük. Sen kaç kişi gördün?
Sağımızda sağımızda.
Ben bir kişi gördüm sadece ya.
Abi sağımız.
Tamam, bakıyorum oraya doğru. Bu adam değildi bu arada. Bu değildi. Ben bir tane burada vurdum.
Ağacın dibi vardı.
Bu değil, şu senin aşağıda vurduğun. Bak bu. Bu.
Evet evet.
Al ona bak.
Ağacın dibi de var abi.
Monk'un.
Şimdi
Tamam, ona bakacağım ben. Monk'un oraya doğru yat ha.
ben bir buna yattım. Çöp çöp.
Bunda ne var anasını satayım?
Modifiyeli M416'sı var.
Tamam, kullan işte kanka.
Ya benim kaskım şey 16 bin 16 kalık falan bir şey ya. O çok önemli değil. Sen al ama onu. O kask güzel kask.
Aldım aldım. Spartan'ı almak isterdim. 75K.
Abi kitleri sanırım alamıyorum.
Sparta dediğin ne?
Ben alamıyorum.
Şey mi?
Hiç önemli değil.
Zırhım mı?
Ha, Spartan B. O güzel zırh.
Zırhım
5 level mı 4 level mı ne? 5 level galiba.
benim değil o. O adamın. O öldürdüğümüz adamın o.
Ha güzel.
Aynen.
Direkt çıkışa oynayalım Yasin.
Alabilirsen al onu.
Oyna abi. Alabileceğimi bakıyorum. Yani başka hiçbir şey yok. Ulan çok güzel M4 yapmış adam. Oynayasım geldi ama benim silahım daha iyi.
Yakınıma gir bakayım, bir M4'e bakacağım. Yok oğlum, normal M4 işte anasını satayım. Ekstra bir şey yok ki. Susturucu musturucu ona sonradan eklersin ama sen. Şimdi Scav player'ler gelir. Hadi gidelim yeter. Hatta dur şöyle bir motele bakayım ben.
Direkt koşak abi bence. Gel abi takiple beni. Scav player gelse bile bir saniye soluklanalım.
LP sesi duydum ben.
Araba açılmış abi.
Yatağa bakmışlar. Bende 30K para var ha.
Direkt haritanın ortasından var mı? Yani istiyorsan gidelim, istiyorsan uzağa koşalım.
Olması lazım, dur. 30K para var. Gel gel gidelim şuradan. Açık çıkmamışlar zaten, gel. Önümüzden birini mi gördüm lan ben?
Kırmızının içinde ben bir dinleneceğim.
Karşı kırmızıya doğru baksana bir.
Bu da biri ölmüş.
Etrafı daha iyi.
Gerçek mi şey mi anlamadım. Sütunun dibinde.
Yok yok yok, değil, gerçek değil. Bot.
Baktım.
Ağacın ortadakinde güzel loot var mıydı? Şu an aklım ona takıldı bu arada.
Yok, ben baktım, içi bomboştu bu arada. Kaskı maskı hiçbir şey yoktu.
Abi yerde ölen var ya, onu lootlamayı da unuttum bak ben. O kadar loot vardı ki.
Ya beni öldüren adam o kadar saçmaydı ki arkadaşlar, beni öldüren adam.
Ona baktım işte oğlum, ona baktım.
Bildiğin sadece silah alıp girmişti. Üstünde falan hiçbir şey yoktu sanırsam. Bir de bug vardı, ben öyle gördüm adamı.
O seni vuran adam M4'te giren işte. M416'ydı.
Yok yok, beni vuran AK ile vurdu beni ya. Saçma bir dürbünü var AK'de.
Tamam, onda M4'te var mıydı Yasin?
AK de vardı, M4 de vardı aynen.
Tamam işte. Tamam. Seni AK ile vurmuş demek.
Saçma bir şekilde vurdu ya. O adam üstünde bir şey var mıydı? Ben o adam çıplak gördüm mesela. Hiçbir şey yoktu üstünde.
Vardı vardı.
Öldü.
Allah, o zaman ben de bug'a girmiş o.
Bug'a giriyor ya.
Evet giriyor. Bazen kıyafet bug'ı giriyor ya.
O bize de oluyor ya, evet.
Şu gerçek mi? Yerde yatan.
Onu ben vurdum şimdi. Şimdi vurdum. Yok değil. Bot.
Okey.
Bu adamın böyle yorulmaları beni çok sinir ediyor kanka. <laughs>
O değildi abi. Ben adamın kaskını şey sandım. Böyle siyah bir kask var ya, vizörlü.
Biliyorum biliyorum. Şey, motorcu kaskı gibi değil mi?
Evet motorcu kaskı.
Biliyorum. Onu bir ara ben şeyde Armory'de adamı vurdum, ondan düşmüştü.
Çünkü
Ford ile girmiştik falan. Çok iyiydi ya.
iki tane headshot attım adama.
Olsun kanka. Yine de iyi. Hangi şey bu? IND 4 2000 mi ne? Öyle bir şey miydi bu? IND 200 var bende şu an mesela. IND taktikal var bir de.
Benim kask.
Evet,
Bir şey diyeceğim.
Evet.
seninki.
Ben sizi beklerken atış poligonuna giremiyorum değil mi?
SŞ40 abi.
Ne yapacağım mı anlamadım.
Sizi beklerken atış poligonuna girebiliyor muyum? Var mı öyle bir özelliği?
Girebiliyorsun girebiliyorsun. Ama şey, takımdan çıkman gerekiyor.
Takımdan ayrılman gerek.
Tamam. Sizi o zaman gelene kadar ben bir atış poligonuna gireyim. Ben atış atayım.
Çıktık ama.
Tamam, 3, 2, 1. Bizim çıktığımız, çıktık şu anda.
Ha, çıktınız mı siz?
Temizinden
Ha, tamam.
Evet.
630K.
Okey.